Kahramanmaraş İl Millî Eğitim Müdürlüğü bünyesinde Kahramanmaraş Güzel Sanatlar Lisesi koordinesinde düzenlenen Ortaokullar Arası Ses Yarışması'nın finali büyük bir coşkuya sahne oldu. Finale kalan on bir öğrenci, jüri önünde seslendirdikleri eserlerle yeteneklerini sergiledi. Yapılan değerlendirme sonucunda birinci şehit Ahmet Gülbahar, Ortaokulu'ndan Elif Simay Tanır, ikinci Elmalar Şehit Cihan Karabörk, Ortaokulu'ndan Abdullah Çolak, üçüncü on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu'ndan Muhammed Eren Aksoy yarışmanın dereceye giren isimleri oldu. Finalist öğrencilere belge ve plaket takdimi yapılırken, dereceye giren öğrencilere çeşitli ödüller verildi.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Size emek veren öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnanın evet bugün bir derecelendirme var. bir iki bir iki üç var ama bugün aslında herkes birinci. Buraya çıkmak, mikrofonu almak, burada durmak bile çok heyecanlı. Bakmayın biz koca koca öğretmenler ilk ders anlattığımız zaman hatırlıyoruz. Ayağımız titriyordu ve sizden gizlemeye çalışıyorduk. Ve siz bugün bu cesareti gösterdiniz. Bence hepiniz bugünün birincisiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Birinci öğrenciye yarım altın, ikinciye çeyrek altın, üçüncüye ise gram altın hediye edildi.
Ben çok heyecanlıydım. Ee, kazanamayacağımı düşünüyordum ama sonradan ikinciyi ve birinciyi kendime yani öğrenince çok heyecanlandım. Ben e, müzikle uğraşalı bir dört yıl falan oldu. E, beni Cumhur Hocam çalıştırdı. Bu yarışmadan haberim de e, şu şekilde oldu. E, hocam bana söyledi, ben de işte öğrendim. Dedim ki ben de bu yarışmaya katılmalıyım. Sonrasında ise de işte katıldım ve birinci oldum.
Öğrencilerin sahne performansları izleyenlerden tam not aldı. Programa İl Millî Eğitim Müdürü Erhan Baydur, on iki Şubat İlçe Milli Eğitim Müdürü Harun Kurt, Dulkadiroğlu İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Mart, öğrenci, öğretmen ve veliler katıldı.